Kimsesi kalmadı. Tek başına. Çaresiz.
Buyurun Deniz Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin Deniz.
Ben iş arkadaşları, ailesi, çevresi tarafından çok saygı duyulan, çok sevilen biri gibi görünsem de aslında insanlara ilaç verip onları uyutup onlara öyle sahip olan, bundan başka bir şeyle tatmin olmayan, gözünü kırpmadan yalan söyleyen, izlerini ustalıkla gizleyen bir seri tecavüzcüyüm desem, bana nasıl yardımcı olursunuz? Ben de böyle şeyler yapan birinin gerçek olacağına inanmazdım ama gözümle gördüm. Her gün o adamla karşılaşıyorum ben.
Bu bahsettiğin kişi yüksek işlevli bir sosyopat. Anlatımına göre ayrıca bir seri suçlu. Bu karakterdeki bir insanın empati duygusu yok denecek kadar azdır. Pek çok duyguyu taklit ederler. Şefkat, acıma. Bu bahsettiğin kişi tek bir ilişki biçimi biliyor. O da hükmetmek. Bunu yapmak için her yolu deneyecektir. Bazen zorbalık, bazen hile, bazen sevgi, hatta aşk. Karşısındakinin iradesini zayıflatmak için her yolu deneyecektir. Peki neden böyle? Birçok sebebi olabilir. Ama büyük olasılıkla cevap çocukluğunda saklı. Muhtemelen korkunç bir çocukluk geçirdi. Ebeveynlerinde. Annesi, babası, cevap onlarda olabilir. Bütün bunların dışında aklında tutman gereken en önemli nokta karşındaki tehlikeli biri.
Ahmet gelip alacak abi. Çok sağ ol.
Bizimki seninle konuşmak istiyormuş.
Haberi oldu tabii.
E o kadar sakin ol dedim ama ben sana ne yapayım? Ha geliyor.
Görkem, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağlığımız, ruhsal durumumuz görevimizi yapmamıza ve sorumluluklarımıza engel oluyorsa dinleneceğiz.
Ben açığa mı alındım?
Aslında olması gereken o da bu seferlik bir durup düşünelim dedik. Bir süre dinleneceksin. Şu arkadaş Arif miydi? Eğer o derse ki ben polise bir şey teslim ettim, kaybetmişler. O zaman çok başka konuşuruz seninle. Bu olacak iş değil Görkem.
Haklısınız amirim, ben en kısa zamanda kendimi toplayacağım.
Toparlanmadan geri dönmeni istemiyorum. Anladın mı? Böyle şeyler tekrarlanırsa hiç hoş olmaz. Tamam, hadi bakalım.
Neyse Görkem, sen şimdi biraz sakin ol. Yani ben sana bir şey diyeceğim, sen yine kızacaksın ama. Belki de bu daha iyi bir şey olabilir Görkem. Bak çok uzun zamandır bu davaya çok yakından ilgileniyorsun bir de üstelik. Bir git, bir uzaklaş, bir dinlen. Görmediğin şeyleri belki detayları daha iyi görürsün. Bir de böyle düşün.
Bakalım abi. Ee, bu zorunlu izin meselesi aramızda kalsa olur mu abi? Çünkü ben bunu Ahmet'e nasıl anlatacağımı bilmiyorum.
Yok, zaten ben karı koca arasına girmem. Bunu sen bildiğin gibi hallet.
Erdal abi bir de bir şey daha var. Deniz yalnız kalacak.
Tamam. Ona da tamam. Ben ilgilenirim. Hadi sen git, görüşürüz.
Sağ ol abi.
Çok mu hızlı bu, iyi mi?
Daha hızlı.
Emin misin? Gerçekten mi? Ben bu hıza dayanamam ama. Yapabilir misin?
Ha.
Ben bu kadar hızı kaldıramam. Bakın emin misiniz? Gel bakalım, gel bakalım. Gel. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Aşkım, aşkım, aşklarım. Ay dur bir bakayım sana. Bir saniye. Hii, ne kadar güzelmiş bu üstündeki senin.
Anne, babam salyangoz toplayacağız dedi. Beni de üstüme atacakmış.
Aa yapmaz öyle şey. Ya böyle senden büyük biri gelip böyle senin üstünden tutup kaldırsa korkmaz mısın aşkım?
Üzülür mü? Be- belki çocuk yeri de vardı. Onlar da üzülür. Anneni sorar ya.
Üzülmek yok. Hadi bakalım kim ilk kayacak oradan? Hadi bakalım.
Nasılsın?
İyi. Olabildiğim kadar iyi.
Seni cezalandırmaya çalışıyormuşum gibi davranma Yasemin. Lütfen öyle bir şey yok.
Çocuklarımı başımızda sen olmadan göremiyorum Okay. Razı olacaksın. Sakın bana çocuklarını kaçırmaya çalıştım falan deme lütfen.
Yasemin ben taş değilim. Çocuklar her gün benim yanımda anne diye ağlarken yanlarında ben varım. Benim için de çok zor. Ama bizim evliliğimiz bitti. Yok artık yani. Avukat bulabildin mi kendine?
Bulmadım. Bulmayacağım da. Sen ne dersen razı olacağım. Senin vicdanına güveniyorum. Zuhal'inkine değilim. Seninkine güveniyorum.
Anne, dün suya abiye yemek yapmıştım.
Evet yaptı. Ne var? Hesap mı soruyorsun? Bakışlar ne öyle?
Hesap sormuyorum. Bu benim çocuklarım kimlerle yemek yiyor bakışım. Derin, Burak hadi gelin. Hadi bir sarılın anneye. Hadi bakalım. Evet gel. Bir kocaman sarılın bakalım. Kocaman, kocaman. Efendim Deniz.
Bir şey soracağım Yasemin.
Tabii dinliyorum.
Mehmet Emir'in ailesiyle ilgili bir bilgin var mı?
Nereden çıktı şimdi yani bilmiyorum.
Annesi, babası, bir kardeşi, yani bu adamın Doruk'tan başka kimsesi yok mu?
Ee, bilmiyorum yok galiba yani. Çok garip. Bunca zamandır birlikte çalışıyoruz ama hiçbir fikrim yok.
Bir düşün Yasemin.
Ee, bir annesi vardı galiba. E, rahatsız öyle duymuştum. Bakıcı arıyorlardı.
Güzel, bana adresini bulabilir misin?
Deniz.
Bulabilir misin, bulamaz mısın?
Bulabilirim ama annesini görüp ne yapacaksın? Ha? Deniz artık bir dursan mı, bir es mi versin?
Bulabilir misin, bulamaz mısın diye sordum. Akıl istemedim senden. Yok hayır diyorsan ben başka bir yerden öğreneceğim.
Tamam. Tamam bir bakayım. Haber vereceğim sana.
Tamam.
Kolay gelsin. Hadi. Acele etme. Yavaş dur, dur. Acele etme hiç.
Canan. Geldik. Gel bakalım.
Canan. Üşüdün mü?
Yok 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 bir şey.
Gel. Dur, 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 dur. Gel, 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 gel. Gel. Sakin. Gel otur şöyle. Dur, aldım ben. Şimdi gideyim eşyaları alayım dışarıdan. Sonra sana burada güzel bir yatak açalım. Hiç içeride yatma, canı sıkılmasın. Bir de güzel televizyon açarız.
Dur, gitme. Otur.
Tamam. Ben hep buradayım.
Taşınalım mı buradan?
Nereden çıktı şimdi o?
Öyle. Bu ev içimi sıkıyor.
Tamam olur. Yani sen istiyorsan taşınalım tabii. De sen istedin eve gelelim diye, çıkalım dedin. Gerçi şimdi tabii hastanede kalmak falan da ayrı sıkıcı. Doğru. Canan. Ne oldu? Ne yazmıştın sen bana? Sevgili Arif diye başlayıp ne dedin?
Bunları konuşmayalım Arif. Saçmalamışım işte. Şimdi öyle düşünmüyorum. Bir bunalım anıydı. Ne yaptığımı, ne düşündüğümü bilmiyordum.
Yok, suçlamak için söylemedim gülüm. Hani bana yapma etme demişsin ya.
Arif, o mektupta tek doğru bir yer vardı. O da en son. Beni affet demiştim. Ama sormadan affet ne olur. Yapabilir misin?
Tamam Canan. Tamam. Söz.
Bu olanlar hiç olmamış gibi olsun Arif. Son bir seneyi yaşamamış gibi davranalım, olur mu? Çok mu zor?
Değil ya. Niye zor olsun? Sen iyi ol. Benim için hiçbir şey zor değil.
Buldun mu?
Buldum. Mehmet Emir'in hastane kayıtlarından, personelden. Deniz, ama bana söz vereceksin.
<clears throat> Ne sözü?
Abartmayacaksın.
Ya Yasemin gideceğim, kadına birkaç soru soracağım o kadar. Evet, hakkım. Niye çekineyim? O bir şey yaparken çekiniyor mu? Baksana bugün Görkem'e yaptıklarına.
Eğer doktorlardan birinin şifresini biliyorsan sisteme girip onun adına kayıt açabilirsin. Onu yapmış. Çok basit.
Bravo ya, bravo. Yaptı gene yapacağını. Neyse ben gideyim annesiyle konuşayım, bakayım neler anlatacak. Tamam. Yazıyorum. Gülbahçe. Sokak, no. Tamam, adı neydi? Türkan.
Deniz yapma bunu.
Aa nereye? Yemek söyleyecektik baba.
Ee, hastaneden aradılar, gideceğim acil.
Canan ablayla ilgili bir şey yok herhalde.
Yok yok değil.
Bir şey olmadı değil mi Canan abla?
Değil oğlum, başka bir hastam.
Kim?
Tanımazsın, ben şimdi çıkıyorum, sen söyle bir şeyler kendine, tamam?
İyi.
Deniz!
Mehmet Emir Bey, şükürler olsun. Allah gönderdi sizi.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Uzak dur annemden. Ne istiyorsun hasta kadından? Ne arıyorsun burada? Ne bulacağını sanıyorsun? Ha? Ne bulacağını sanıyorsun burada? Çık dışarı. Çık dışarı!
İşte, işte bu kadın. Eve zorla girdi. Hastamızın başına geldi. Hepimizi rahatsız etti.
Söyle uzatma. Çıkar mısın?
Buyurun.
Tamam, kaçmıyorum ya.
Hanımefendi tamam. Bir saniye.
Bakın.
Bir olayı anlayalım.
Neyi anlayacaksınız?
Bu iş artık ben uzasın istemiyorum. Annem içeride hasta, yatalak, artık daha fazla rahatsız olmasın yeter.
Tamam, sakin. Hanımefendi annenizi mi rahatsız etti? Tanıyor musunuz kendisini? Neyiniz olur?
Kurbanıyım. Yani kurbanlarından biriyim.
Bu ne demek?
Öyle mi? Peki, şikayetçiyim kendisinden. Evime zorla girdi, annemi sözlü olarak taciz etti. Gereği neyse yapasın. Yapasın, ne yapıyorsanız yapın. Tamam.
Ne o? Onu bana mı takacaksınız ha? Ha? Bunu serbest bırakıp benim elimi kolumu bağlayacak mısınız? Benim tecavüzcüm sokakta elini kolunu sallayarak gezecek.
Oh!
Bunu defalarca yapacak. Bundan kolaylıkla sıyrılacak. Ve siz beni kelepçeleyeceksiniz, öyle mi? Suçlu benmişim gibi.
Tabii haklısınız. Çünkü bu adam çok saygın bir adam. Çok saygın. Böyle ışıl ışıl. Hayatı, evi, arabası, kariyeri, her şeyiyle ışıl ışıl.
Ben, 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 ben senin neyini şikayet edeceğim?
Neden yapsın ki böyle bir şeyi, değil mi?
Değilim şikayetçi falan. Yapmıyorum, şikayetçi falan değilim. Ne yapıyorsanız yapın hadi. Ne yapıyorsanız hadi.
Sakin.
Hadi.
Ne kadar soğukkanlı, değil mi? Ben küçücük bir şey bulmak için ben kendimi parçalıyorum. Ama sizin yüzünüzden, sizin. O kelepçeyi bana en başından taktınız. Ben hareket edemiyorum. Benim elimi kolumu bağladınız. Ben kıpırdayamıyorum. Ben artık nefes alamıyorum, anlıyor musun? Nefes alamıyorum ben.
Önce beni arayacaksın Süheyla. Polisten önce benim haberim olacak.
Tamam, bırak oğlum kelepçeyi. Ahmet tamam, siz gidin.
Emredersiniz abi.
Oğuz sen de git tamam. Deniz Hanım. Hadi sizi evinize bırakayım. Verin anahtarınızı.
Oh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey soracağım.
Sor ama lütfen zor olmasın.
Deniz Hoca dün babaanneme gitmiş.
Bu bir soru değil.
Sen de oradaymışsın. Hastaneye diye çıkınca oradasın sanıyordum ben.
Ee, Deniz Hocan yine ortalığı birbirine katmış. Ee, evet, babaannene gittim. Sen huzursuz olma diye sana söylemedim, hastaneye gittiğimi söyledim.
Sen nereden duydun?
Süheyla, Deniz kavga etmişler. Ee, onların işte bağırışmalarını duyan komşu da bana haber verdi.
Hı. Üf, ama neyse. Bunlar bitti sonuçta artık.
O ne demek?
Güzel bir haberim var. Deniz Hoca gidiyormuş. Serdar Hoca anlatıyordu bugün.
Nereye?
Bilmem. De taşınıyormuş. Yani kendine yeni bir dünya kuracakmış. İsabet olur.
Ne, ne zaman?
Yani Serdar Hoca'nın iddiasına göre hemen. Ya öyleyse süper. Hemense. Yani biz de bir rahatlamış oluruz artık, nefes almış oluruz.
<clears throat> ee, şey, bir ellerimi yıkayayım, geliyorum.
Tamam.
Nereye gidiyorsun Deniz? Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun? Nereye gidebileceksin? Nereye gideceksin söyle. Onu her zaman görebileceğim. Her zaman görebileceğim onu istediğim her zaman. Nereye giderse gitsin. Hep bizimle. Onu istediğin her zaman görebiliriz. O burada. Ne zaman istersek onu görebiliriz. Merak etme. Ne zaman istersek istediğimiz her an. Ve bu sana yetecek öyle mi? Ha ne güzel işte kurtuluyorsun ondan. Kurtuluyorsun tamam. Artık beni annemi doğru rahatsız edemeyecek. Bitti. Evet yani yokluğuna alışmak zor ama o hep bizimle. Anladın mı? Hep bizimle. Onu ne zaman özlersek ne... <laughs> Onu özleyeceksin. Öyle mi? Bunu kabul ediyorsun. Hı? Ona çok alıştın. Hep yanında olmasını istiyorum hiç. Hiç gitmesini istemiyorsun. Hep benimle kalmadı.